Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Normalde mikrofonum da vardı. Yaka mikrofonu takacaktım ama maalesef onu yanıma almayı unutmuşum. Pardon. Bugün basketbol topumuz var. Ve sizlerle birinci antrenmanlarda basketbolda neler yapılır? Onlarla ilgili bir video çekeceğiz. Uygun bir alan bulmam lazım. Tabii ki her yer asfalt. Şimdi biraz yürüyelim bakalım. Yani bahçenin her yerinde tabii çekebilirim. Sıkıntı yok onda ama en iyi çekim yapabileceğim ve size en iyi şekilde gösterebileceğim alana gitmeye çalışıyorum. Evet, gimbalımızı şu an taktık. Gün batımı çok güzel. Bu alanda her ne kadar çalışmak istesem de belki hala çalışanlar olabilir. O yüzden şu alanı karar kıldım. Ayrıca net de gözüküyor diye düşünüyorum. Mikrofonum olmadığı için tekrar özür diliyorum. Dediğim gibi şu an yanımda değil yaka mikrofonum. Ama edineceğim. Hani onda da sıkıntı yok, bilin. Topumuz burada. Tarmak. Bunu Decathlon'dan almıştım. Kesinlikle <laughs> reklam değildir. Sadece memnun kaldığım için söylemek istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Elviş abla. Elvin Çınar tanıyorsunuz. Bugün YouTube'da hiç yapmadığımız bir içeriği beraber yapacağız inşallah. Nedir bu içerik? Basketbol. Biliyorsunuz ki basketbol antrenörlüğü yaptım zamanında ve burada YouTube'da da bu işi yapmayı karar verdim. İçeriklerimden birisi basketbol olacak. Peki neler öğreneceğiz? Bir basketbol antrenmanında, ilk antrenmanda neler yapılır? İkinci antrenmanda neler yapılır? Kısa kısa kesitlerle bunları işleyeceğiz. Ball handling, dribbling, bu gibi terimlerimizi öğreneceğiz. İşte ball handling nedir? Top hakimiyeti, top tutuşu, dribbling nedir? İşte top sürmek gibi terimleri öğreneceğiz. Ve bir yandan da uygulayacağız. Daha iyi bir açı almaya karar verdim. Peki ilk önce ne yapacağız? İlk önce topu seveceğiz. Şimdi basketbolcu olmaya karar verdiyseniz ya da ileride bir antrenörlük yapmak istiyorsanız bu top sizin hayatınızda olacak. Yolda yürürken, okula giderken, eve gelirken her türlü top sürmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın lütfen. Topu çantanıza koymayın. Okuldan çıktınız, basketbol topunuz var diyelim. Top çantanızda kalmasın arkadaşlar. Sektirin. Tamam mı? Topu sektirin. Topu sektirmeniz lazım. Evde yatağınızda mısınız? Şu hareketi yapın. Bunları öğreneceğiz yavaş yavaş. Ya da şu hareketi yapın. Ama unutmayın, bu basketbol topu her daim sizinle. Kardeşiniz nasıl, aileniz nasıl her daim sizinle, bu basketbol topu da her zaman sizinle olacak. Şu var, basketbol bir kere de öğrenemezsiniz. Bu da bir gerçek. Peki ne yapacağız bununla ilgili? Çalışacağız. Bol bol antrenman yapacağız. Şöyle düşünün. Saçımı kestim buradan, tamam mı?
Ben bir anda bir gecede böyle uzamasını bekleyebilir miyim? Hayır, bir gecede uzamaz. Yavaş yavaş uzar. O yüzden siz de öyle yavaş yavaş öğreneceksiniz. Acele etmemeniz lazım. Anlaştık değil mi? Şimdi ilk önce alıştırmalar yapacağız. Top hakimiyetimiz için. Parmak uçlarımızda gösteriyorum. Parmak uçlarımızda birbirlerine bu şekilde yapıyoruz. Karşıda. Biz öğrencilerimize bu şekilde gösteriyorduk. Karşıda yapıyoruz. Ardından kafamızı alacağız. Kafamızın üstünde. En sonda bakın şu yok, tamam mı? Tekrar gösteriyorum. Şu yok arkadaşlar. Dizlerinizden. Her zaman dizlerinizden güç alacaksınız. Dizlerimi büküp bu hareketimi yapacağım tekrardan. Tamam mı? Bu konuda anlaştık mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, sürekli çekim açısını değiştiriyor gibi gözüküyor olabilirim ama arkada sesler var. Bu yüzden rahatsız oluyorum. Dikkatimi dağılıyor. Kusura bakmayın. Kafamızın üstünde tekrardan göstereyim. Ayakta yapın siz bunu. Burada kamera açısı yetmediği için yapıyorum. Bu şekilde yapacağım. Ardından kafamın etrafından vücuduma değirmeden geçireceğim. Bu şekilde. Parmak uçlarımızla yapmaya çalışın. Aynı şekilde belinizin için de geçerli. Bakın belime değmiyor. Gördünüz mü? Hiçbir şekilde belime değmiyor. Ardından bu hareketi yine bak eğileceksiniz ama önce dizlerinizden. Dizlerimden eğildikten sonra ayaklarımı birleştiriyorum ve bu şekilde bir hareketimiz var. Ardından bunu bacaklarımızı açarak yapacağız. 8 hareketini çizeceğiz. 8 hareketi. Bunu yaparken hiçbir şekilde topa bakmayın arkadaşlar. Kaçsın ya, hiç önemli değil. Gitsin, ne olacak? Hiçbir sıkıntı yok. Kaçarsa kaçsın, hiç önemli değil. Yani gitsin ya, ne olacak? En kötü elinize alırsınız. Kaçsın ama yeter ki doğruyu yapın. Bu konuda anlaştık değil mi sizle? O yüzden her zaman karşıya bakıyorum. 8 çiziyorum ve ters 8 çiziyorum. Bu şekilde bu hareketlerimizi sık sık yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu gösterdiğim hareketleri evinizde de yapabilirsiniz. Ben şu an mesela iş yerimde kaldığım kurumun misafirhanesinde yapıyorum. Her yerde yapabilirsiniz. Temel duruşu göstereyim ben sizlere. Temel duruş genelde omuz hizasında derler ama siz her zaman kendinizi en emin hissettiğiniz yerde ayaklarınızı açın. O hizada açın. Mesela benim ayağımı en güvende hissettiğim yer burası. Dizlerimizi büküyoruz. Topumuz burada. Sert. Karşıdan birisi topuma vurduğunda hiçbir şekilde düşmez. Çünkü iyi tutuyorum. Tamam mı? Ama şuram sektirirken topa değmeyecek. Bu temel duruşta. Bu temel duruş arkadaşlar. Savunma da aynı şekilde. Savunmada da şu şekildeyiz. Ya da bu şekildeyiz. Silindirimizi hiçbir zaman bozmayacağız. Bu konuda anlaştık değil mi?
Evet. Biraz heyecanlıyım. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Bu tarzda ilk kez videom oldu. Daha uzun çalışmalarımız var ama bugün bu kadar tamamlayalım. Mikrofonum olduğunda sizlerle daha iyi bir çekim yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar, yani halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun dışında diyecek başka bir şeyim şu an için yok. Bol bol antrenman, bol bol bu hareketler. Bu konuda anlaştık değil mi? Bu şekilde yaptığınızda topa alışacaksınız. Bakın şu an küçücük bir alanım var değil mi? Nasıl bir çalışma yapabilirim? Küçük küçük top sektirebilirim. Bakın. En zayıf eliniz hangisi onu geliştirin. Mesela benim sağ elim her zaman da iyidir. Şu an size göstermek için sağ elle yapıyorum. Bunu sol elinizle yapın. Gördünüz mü? Biraz daha kötüyüm sol elimde. Fark edebiliyor musunuz? Topa daha hakim olduğum el sağ elim. O yüzden benim her zaman sol elimle daha iyi çalışmam lazım. Bu şekilde küçük küçük top sektirebilirsiniz. Alanınız hiç önemli değil arkadaşlar. Gimbal'la daha iyi tutuluyormuş. Ya şimdi birileri geldi de o yüzden antrenmanı bitiriyorum. Kim olduklarını çünkü gözlüğüm olmadığı için çıkaramadım. Diğer antrenmanlarımızda umarım görüşmek üzere. Bu ilk videomdu bununla ilgili. O yüzden kusurlarım olduysa affola. Tekrardan hoşça kalın. Her zaman gözümü kapalı yapmak isterim ki o topu hayal edebileyim arkadaşlar. Tek sebebi budur. Unutmayın.